Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Günaydın. Bu Biricik yine serbest kıyafetle. Bir şeyler karıştırıyor ama öğreniriz bu kıyafet balosunun sebebini. Günaydın çocuğum, geç.
Dur şu üstünü bir düzelt, üstünü.
Ya bırak, bırak ya.
Eh be eleman, ben sana dedim, yalancının mumu yatsıya kadar dedim.
Ya Beton zaten çok kötüyüm, gelme üstüme üstüme.
Oğlum bak, en baştan söyleyecektin ailene sınıfta kaldığını.
Deli misin sen? Babam benim sınıfta kaldığımı öğrense beni böyle kıtır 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 keser.
Peki kimse şüphelenmiyor mu yani?
Ya ben şimdi böyle hani işe tam gün gidiyorum deyip öyle geliyorum ya okula. İşte ben bugün okula gelirken mahallenin böyle en dedikoducu kadınla beni böyle okul formasıyla gördü. İnşallah kimseye söylemez.
Dikkatli ol oğlum bak, çok dikkatli ol. Eğer yakayı ele verirsen bir daha okula asla gelemezsin.
Tamam tamam hadi gel sınıfa gidelim hadi.
Demek konu buydu ha Biricik. E niye bana gelmedin be evladım? Dur bakalım. yirmi dördü. Tamam, İttihat Devletleri'nin İstanbul'a gelişi. Başka. Test sorularını da... Tamam. Bunu, bunları çalışın siz.
Babam gelmeden şu formanın eteğini değiştirecek zamanım olsa bari. Of of.
Biricik!
Baba.
Nereden böyle?
Şeyden baba. Patron beni birkaç böyle bir şey almaya gönderdi. Oradan geliyorum ben.
Bu kıyafet ne? Yoksa komşu kadının söylediği doğru mu? Okul eteği değil mi bu?
Şey babacığım şimdi ben hani böyle sabah erken çıkıyorum evden. Böyle geç kalmıştım ben bu sabah babacığım. Bütün kıyafetlerim de kirliymiş aksilik. Şey hani çok da böyle kıyafetim yok ya pek biliyorsun. Hani geç kalmayayım diye ben böyle giydim ben. Bunu ama hiç böyle hani belli olacağını düşünmedim babacığım, okul eteği olduğunun böyle şey olacağını. Çok mu belli bak üzüldüm ben şimdi ya.
Sen okuldan mezun olmadın mı yoksa Biricik?
Oldum babacığım. Vallahi billahi oldum. Gerçekten.
Aa, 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 Biricik!
Öğretmenim.
Beni tanımış olmana çok sevindim. Nasılsınız efendim?
İyi, siz efendim?
Biz, biz nasıl iyi olalım? Bu eski öğrenciler okuldan mezun olduktan sonra gelip bir hatırımızı sormuyorlar. Biricik, ben sana çok kırgınım.
Ben Çalışıyorum da öğretmenim. Ondan gelemedim.
Duydum, çalıştığını duydum. Ben sana başarılar diliyorum. Ama insan okulunun bu kadar yakınına gelip de bir uğrayıp öğretmenlerin elini öpmez mi? Değil mi? Efendim ben sizi daha fazla tutmayayım.
Sağ olun hoca hanım.
Hoca camide. Eğer gelmezsen senin kulaklarını çekerim bilmiş ol.
Allah'a ısmarladık hocam. Hadi gidelim biz.
Öğretmenim.
Günaydın Biricik.
Günaydın öğretmenim. Şey, ben size teşekkür etmek istemiştim öğretmenim dün için.
Hı. Teşekkür edilecek bir şey mi oldu?
Hani siz şey yaptınız ya dün beni hani babama karşı.
Bak Biricik, kendince bir plan yapmışsın. Bu planla ben de dahil oldum. Ama bunu sadece okuma azmin için yaptım. Bu planınla ilgili tabii ki bazı tereddütlerim var. Bu konuda herhangi bir problem olursa beni haberdar et. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.